İleride ne olmak istiyorsun?
İleride öğretmen olmak.
Öğretmen olmak istiyorsun. Ne öğretmeni?
Bilmiyorum.
Matematik öğretmeni olur musun?
Matematik. Çok iyi biliyorum. Tamam olacağım.
Olur mu? <laughs>
Benim adım Rızvangül Rahman. 47 yaşındayım. 5 tane çocuğum var. 4 tane kızım, bir tane oğlum. Bu kızım da bilmiyorduk da bir sene önce bilmiyorduk. Ama çok küçükken sık sık hastalanıyordu.
Çok fazla dondurma.
Dondurmayı çok seviyor. Dondurma yediği zaman
Çok yediğimde öyle hasta oldum.
Esma kızımızın kronik bademcik iltihabı sorunumuz var. Böyle durumlarda mecburen ameliyat etmemiz gerekiyor. Ameliyat yeterince basit ameliyatlar. Şükür ki günümüzde teknolojinin gelişmesiyle riskler iyice minimuma indirgenmiş durumda. Yaklaşık bir 15-20 dakika sürmesini bekliyorum. Ameliyattan sonra hemen buraya gelir. İlk yiyeceği şey dondurma olacak. Ameliyattan sonra senin ilk yiyeceğin şey dondurma olsun. Tamam? Anlaştık mı?
<laughs>
Adım Osman, soyadım İsa. 2013'te Doğu Türkistan'dan Türkiye'ye geldim. Şu yüzden biz Doğu Türkistan'ın zulümlerinden dolayı buraya geldik, Türkiye'ye geldik. Esma kızım burada en sondaki <laughs> 5. çocuğum burada doğmuş, Türkiye'de doğmuş. Sık sık ateş olurdu. Yani sık sık hasta olurdu. Destan Hoca ha. İlk defa gördüğünde dedi ki bunun burnunda bir şey var. Boğazda bir şey var. Onu ameliyat yapmasak yani olmaz. Yani o ilaçlar ona fayda vermez dedi. Şimdi Allah razı olsun. Bu işlere yardım eden herkeslerden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ameliyat çok güzel geçti. Hiç zorlamadı. Esma gayet de cesur bir kızmış. Hiç ağlamadı. Artık rahatlayacak. Herhangi bir sıkıntı yok. Yeme içmesine dikkat edeceksiniz. Size elinize bir liste verecekler. O listede anlamadığınız bir şey olursa bana sorarsınız. O listeye göre davranacağız. Oldu mu?
Tamam. Çok teşekkür ederim.
2 saat sonra da dondurma yiyecek. Hadi geçmiş olsun.
Tamam.
Geçmiş olsun.